Birds are singing.
Merhabalar sınıf. Ben bu hafta öğrencilerime Çini'den tüm yıl boyunca ne öğrendiniz diye sordum. Hadi gelin hep beraber izleyelim.
Tahrir hatalarını jiletle temizlemeyi öğrendim.
Hazeli telini kullanmayı öğrendim.
Serçe parmağımı yaslayarak fırça kullanmayı öğrendim.
Tahlirden sonra tabağı unla temizlemeyi öğrendim.
Sadece giymiyoruz, kömürümüzü dolduruyoruz.
Tabağın ortasını pergelle buluyoruz.
Hocam ben de her anlamda ortayı bulmayı öğrendim.
Pembe kobaltın lacivert çıktığını öğrendim.
Çininin ruhunun ne kadar güzel olduğunu öğrendim.
Dik obje yaparken peçeteyle tutmayı öğrendim.
Fırçalarımızı suda bekletmemeyi öğrendim.
Benim öğrencilerim bunları söyledi. Peki siz yazın bakalım, Çini'den neler öğrendiniz?